Efendim bugün yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş. Şu anda Güngören Azizpaşa e, piknik alanındayız. Sizin de seyredeceğiniz gibi, göreceğiniz gibi büyük bir kalabalık, büyük bir coşku var. Şu anda yanımızda Güngören AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Devran Yalçınkaya var. Devran Başkanım her zaman diyor ki ben zaten Trabzonluyum. Çünkü eğitimini Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde yapmış. Annesiyle beraber orada güzel komşuluklar olmuş. Biz Devran Başkanımızı zaten kendimizden ayırt etmiyoruz. Bu güzel günde, bu güzel günde Devran Başkanımızın da e, görüşlerini hatıra olsun diye almak isteriz. Ben sözü Devran Başkanıma bırakıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, değerli başkanım, senin nezdinde bütün dernek başkanlarımıza ben de teşekkür ediyorum. Burada hemşehrilerimizi bir araya getirdiniz. Trabzon'un birlik beraberliğini İstanbul'da da göstermiş oldunuz. Ben öncelikle bu güzel programı bize davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Ben dediğin gibi Trabzon'u kendim memleketim gibi, Malatya gibi bir görüyorum.
Onur duyarız.
Vallahi ben de onur diyorum. Ee, biz Malatya ile Trabzon birbirine benziyoruz. Tek farkımız bizde deniz yok başkanım, biliyorsun. <laughs> Ama onun dışında kültürümüz, örfümüz, adetimiz hepsi birbirine benzer. Dostluğumuz, insanlara olan sıcakkanlığımız, samimiyetimiz. Bu anlamda orada dört yıl yaşamış bir kardeşin olarak benim de Trabzonlu bir hemşehriniz gibi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, sizler de Güngören'imizde güzel işler yapıyorsunuz. İnşallah bu Güngören'in birlik beraberliği, Trabzon'un birlik beraberliği ülkemizin geleceği için, milletimizin birliği için de önemli bir adım olacak. Önümüzdeki Türkiye yüzyılında sizlerin katkılarıyla, hemşehrimizin katkılarıyla, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiniz katkılarla daha iyi yerlere gelecek diyorum. Bu güzel programın bütün hemşehrilerimize güzel, hayırlı bir gün olmasını diliyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyoruz.
Onur duyduk. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
E, şeref verdiniz. Buyurun sahaya şöyle bir geçelim inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.